Bahar öncesinde kardelene dönüşmeyi, kopmayı, koparılmayı anla. Karanlıkla dans etmeyi, sonra ölmeye yatmayı, kahpe dünyayı anla. Anla.
Ben bir yerden tanıyor muyum seni?
Bilmem.
Nereden?
Daha önce katıldın mı?
O Ses Çocuklar. Sizin
O Ses Çocuklar diyor Hadise.
O Ses Çocuklar'dan Murat Boz'un takımından geldi.
Bravo!
Zehra. Evet, yine bir değişim kasetimiz var.
O Ses Çocuklar.
Öncesi ve sonrası.
İnanmıyorum.
Evet, görüntülerimize bakalım. Görüntülerimize bakalım. İşte Zehra. O Ses Çocuklar'da yıllar önce.
Olan olmuş ne olur, hayata bir daha vur. Tanrı unutmuş olsa da vurdurma vur yüreğim vur. Olan olmuş ne olur, hayata bir daha vur.
Bir şey söyleyeceğim, bravo. Yani o kadar güzel ki. Ben O Ses Çocukları bakamamıştım, vaktim olmamıştı ama çok güzel. Orada da güzel söylemişsin, burada da çok güzel söyledin.
Kaç yıl önceydi bu? Çok çok güzel.
3 yıl değil mi?
Kaç yaşındaydın?
3 yıl.
14 yaşındaydım o zaman.
14 yaşındayken O Ses.
Ne kadar değişiyor ya insan.
O Ses Türkiye jenerasyonlar mı yetiştiriyor, ne oluyor?
Valla O Ses Çocukları çok severek yapmıştık biz. Yine bu sene de var zaten. Sonunda da hani böyle arkadaşlarımızı buraya taşıdığı için çok güzel bir proje olmuş.
Ama bravo abi, çok yani <laughs> Çok güzel ya.
İnanılmaz bir duygu. Kendimi yaşlanmış hissettim
Ne güzel.
Abi canım.
ya.
Evet, şimdi sana onu soracağım.
Falan böyle mesela bizim Annemin başına gelir mesela Acun.
Nasıl bir duygu?
Böyle bir yere gideriz falan, böyle alakasız böyle kocaman adamlar böyle hocam hocam diye annemin önünden öperler falan. Anlamıyorsun o duyguyu, bilemiyordum nasıl bir his diye. Şu an <laughs> onu yaşıyorum yani. Ne kadar büyümüşsün ya.
Biraz öyle oldu.
3 senede birden boy atmış ya.
Ve finalist O Ses Çocuklar'da.
Evet,
Ha, öyle mi? Finalde mi?
Şaşırmadım.
Belli ama finalde olması çok net
Şaşırmadım
Murat Boz'un takımındaydım.
yani.
Evet.
O zaman biz izin isteyelim. Biz beraber kenara kaldık.
Ama o zamandı.
Renk kattık.
Wow.
O zamandı.
Bravo.
Yani onu yaşadın
Bırakmam yani. demek ha?
Yaşandı ve bitti mi?
zaten değil mi?
Yaşam.
Belki de tam tadını çıkaramadı. Hiç bilemeyiz değil mi?
O çocukluk dönemiydi. Küçüktün orada daha.
Evet.
Ama
Çok heyecanlıyım.
Sen ne hissediyorsun esas şimdi O Ses Çocuklar'dan geldin, şimdi normal O Ses Türkiye'desin.
Şu an tabii ki...
Üç yürü döndü.
Evet, çok mutluyum. Gerçekten heyecandan ellerim titriyor. Ne konuşacağımı da bilmiyorum. Gerçekten çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Hadise Hanım, size de çok teşekkür ederim. Olsun. Öyle. Çok heyecanlıyım.
Çok tatlı ya.
Şimdi senin kafan karışmıştır.
Evet.
Ben seni biraz düzelteyim mi?
Ben sana yardımcı olayım.
Karıştırdın kafasını.
Hatırlıyor musun O Ses Çocuklar vardı bundan 3 sene evvel. Sen oraya katılmıştın.
Peki o zaman ben bir hatırayı da hatırlatayım. Evet, sevgili Zehra ile Boz beraber sahne almışlar.
Oo. Aldık tabii. Tabii aldık.
Şimdi evet, ekibimizin araştırıp bulduğu bu önemli görüntü ekranlarda. İşte Murat Boz ve yarışmacısı.
Özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme, acıdan bu sözlerim, karşımda görsen dolar gözlerim. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme, acıdan bu sözlerim, karşımda görsen dolar gözlerim.
Zehra, hatırlıyor musun o zamanlar ben yumurta sarısı sürüyordum bu şeyin üstüne.
Evet.
Saçlar sarı falanmış benim aralarda bir şey.
George Michael.
Olmuş.
George Evet.
George Michael. Allah aşkına.
Peki soralım artık. Zehra, zor bir seçim senin için.
Evet, çok zor.
Evet, şöyle zor gerçekten. Şimdi ben şöyle bakıyorum. Hani yeni bir jüriyi mi denemek isteyecek? Yoksa Murat'la mı devam edecek? Yani insanın hayatında da bazen böyle seçimler olur. İşte Gökhan Hakan, Murat Boz ve Sibel Can.
Ya çok kararsızım. Gerçekten hiçbir şey yok aklımda. Nasıl karar vereceğim bilmiyorum. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum ve hepinize çalışmak istiyorum. Ama birinizi seçmem gerekiyor.